İnternet haber sitelerine yayıyoruz.
Vaktin var mı biraz?
Var tabii, gelsene.
Ben seninle bir şey konuşacağım.
Evet.
Ben bir karar verdim.
Dinliyorum.
Neden bu kadar şaşırdın? Ben sevinirsin sanmıştım.
Yani sevindim tabii, sevinmez miyim? Benim özgür ruhlu, hür kardeşim sonunda kalmaya karar veriyor. Çalışacağım diyor, ev kuracağım diyor. Günüm biraz tatsız başlamıştı ama sayende harika devam ediyor.
Günün neden tatsız başlamıştı? Bir şey mi oldu?
Önemli değil. İş güç.
Hah, iş demişken bir yerlere CV'mi yolladım. Birkaç gün içinde haber alırım herhalde.
Nasıl yani? Benimle çalışmayacak mısın?
Artık kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum.
Peki nerelere gönderdin?
Tabii, söyleyeyim de bir iki telefon aç beni hemen işe aldır, değil mi? Yok, yardım istemiyorum abi. Kendi kanatlarımla uçacağım.
Peki, öyle olsun.
Çok heyecanlı. İstanbul benim için hep tatil gibiydi. Ama şimdi günlük hayatı, iş telaşı, koşuşturması. Sen de buradasın.
Peki başka kim burada Duygu?
Nasıl yani?
Yani ne zaman bir yerde kalmaya karar versen sebebi hep aşk oluyor.
Yine mi aynı mevzular?
Ya ben seni yargılamak için söylemiyorum. Laf da sokmuyorum. Sadece merak ettim. Çünkü ben sana defalarca burada kalman için ısrar ettim. Buna sebep olan arkadaş kim? Sadece onu merak ediyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.